Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War'ın en zor misyonunu oynayacağız. üç yüz doksan beşinci misyon. Hmm. Uy, hepsini güçlendiriyor. Kale okçusu kaldı bir tek. Ne yapalım artık? Seni de bir dakika bir güçlendiririz. Başlat gelsin. Geceden kurtul. Good luck. Oo! İki tane altın Spartalı, iki tane altın okçu, iki tane de Meriç verdi bize. Yüz tane de kapasitemiz var. Şimdi buradan bunlar geliyor. İki tane, iki tane S W O T var çıkaralım. Gelin bakayım S W O T varlar. E, iki tane zombi <laughs> geliyor. Bu mu zor abicim yani? Gerçi normal değilim ben. İki tane zombi gönderiyor ya. Ben de zor sanıyordum. Gerçi normal olduğu için olabilir. Ne oldu, ne oldu? Oğlum gerçek altı Sparta değil mi? Orijinal bir de. Oo, aynen aynen çok hızlı vuruyor. Özelliği bu zaten. Oo, çok hızlı. Oğlum ben bunu bilgisayarda deneseydim ya. Hadi vuramadım. Hadi sağ vur. Vuramıyorum. yüz on iki vuruyorum bir de. Gel bakayım siz gelin. Vallahi herkes sıraya dizildi. Önüne gelen önüne gel, önüme geleni indiriyor. Tamam tamam tamam. Bir de şurada da şey var. Uf, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü şey geliyor. Saldırın. Tamam tamam. Ben şuradaki e, e, Spartalı'yı indireyim. Zombi Spartalı. Ama oğlum çok vuruyor. Dur bakayım sen. Hadi. Güzel güzel. İşler güzel gidiyor. Oo, Stone Giant geliyor. Stone Giant'a şöyle şey atalım. Kaç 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 kaç. Şey kullanıyor. Gel bakayım Meriç. Biraz seri ol, seri seri. Eyvah ki. Şimdi saldırın.
Güzel. Güzel. Arkaya daha fazla okçu yerleştirelim. Bir de e, madencilerde biraz hızlı çalışsınlar. Bir tane de dev çıkaralım. Dev ya da büyücü falan. Ee, kimse gelmiyor. Bir de zor diyorlardı. Neyse bir tane dev çıkaralım. Tamam, siz şimdi geride kalın. Zaten saldırı falan yapmıyorlar. Bir tane zombi gönderiyor. Dev geldi. Hayır hayır dev. Ya da boşver, dev çok yavaş, sana gidelim biz. Çok hızlı değil ama internetten kullanmıştım. O vuruş konusunda çok hızlı ama. Oradan nasıl vurdum? Bak şöyle değil. Mızrak değmiyor ama. Uuu. Ya hayır. Bir de mız bir de e, bıçağımız da altında. Uuu, bıçak çok vuruyor. Bunun e, mızrağı geri geliyor. Altın Spartalıların böyle bir özelliği vardı galiba. Normal Spartalı'da oluyor mu? Yoksa bir bu misyondan dolayı mı? Gel bakayım. S S Sparta. Yo, yenisi gelmiyor ki. Vursam şöyle. Sanırım altın Spartalılara özgü özellik o. Geleni indiriyoruz valla. Ee, ama böyle giderse yine mümkün. Böyle bol bol okçu. Bir dakika, bir tane. Güzel. Oğlum altın Spartalı çok iyiymiş. Ortanların elit askeri. Abi de ben buralara gelebiliyorum. Normalde e, normalde gelemedim. Arkadan vurduğum için iki yüz yirmi dört vurmuş bir de. Bu bir tane daha geliyor da. Gelsen ne olur, gelmesen ne olur kardeş. Eyvah. Neyse neyse çok vurmuyor. Neyse bizim işler geç çıksın, ben indiririm onu. Ay yanlış yere vurdum. Kaçacaktım, yanlışlıkla elim şey tuşuna çarptı. Saldırı tuşuna çarptı.
Al bakayım sen bunu. Saldırın beyler. Neredesiniz? Gel bakayım. Ya neredesiniz siz? Beni iki saat bekletmeyin ha. Neyse neyse geç. İki tane de Spartalı. Bir de şunların hala mızrakları gelmedi sandım. O özellik altı Spartalılara özgü. Yalnız çok iyi değil mi? Çok hızlı vuruyor. Ne? Bu ne değişik bir şey geldi. Oo, iki yüz yirmi dört vurdum ona. Şaka gibi. Ben niye bu kafa atamıyorum? Heh, onda. Gel bakayım sen. Kafadan vurduğum için iki yüz yirmi falan vurdu. Oğlum süper ya. Ben zor bekliyordum da hiç zor değil bence ya. Geçmez ne oluyor? Oh, bu ne? Devasa Spartan kası Voltic Sword geldi. İsmi de çok uzun. Oo, çok vuruyor bir de. Neyse. Gerçi çok vuruyor dedim de çok vurmuyor gerçi. Abart, abartıyorum ben bazen. Dur, şeyi tam olan hangisi? Yok sen değil. Şu okçulardan şeyi tam olan hangisi? Adı neyse işte onun. Ne? Voltic yük. Voltic yükü tam olan bir sen varsın. Arkadaşlar geri çekileyim. Bu Voltic yükte daha fazla hasar vuruyor galiba. Voltic yükü de e, bunlara hasar vererek alabiliyoruz. Tabii. Tamam atak. Tabii okçular e, normal hasar verdiklerinde kazanıyor bu özellikleri. Yani Voltic yükü onda güçleniyor. Artıyor işte, ne dersiniz işte. Bayağı kalabalık saldırıyor da. Bir bakayım. Fokus. Fokus. O yine bir tane Stone Giant geldi. Bir de A F K kalmışsın biraz. Çok hasar veremiyor zaten. Bayağı kalabalığız. Bayağı da param var.
Madenciler de madenleri kazıyor. Ne oldu? Hadi gelsenize. Miu. Oğlum yeter. Gelme bunlar. Sen gel. Miu. Sen de gel. Miu. Geri çekelim beyler. Gelmiyor onlar. Oo, oo, oo. Ay şu ağzımın. Bu ne? Kocaman ee, değişik dev geldi. Grifon'dan büyük bir de. Neyse ya, hemen öldürüyoruz. Çok bir şey değil. On bir tanesi. Bir tanemizi bile öldüremedi ya. Harbiden bir tanesini öldüremedi. Çok abartmaya gerek yok bence. Biz tak tak indiriyoruz onları, o birimizi bile vuramadı onlar. Ana bunun içinde e, oğlu geldi. Oğlunu da yeneriz. Oğlum çabuk yeneriz ama. Yalnız kocaman grifondan büyük bu. Ama kocaman şey kayboldu. Herhalde kalsaydı oyun motorunu zorlardı büyük ihtimalle. Ve şu an bir kayıp bile vermedik yani. Oldukça iyi ilerliyor. Sen o, o, bu ne? Kocaman iskelet dev, yanında da çocuğu var. Merak ettim ne kadar. Yani çok vurmuyorlar. Ben tek başıma yenerim bunları. Ay, ben tek başıma yenerim. Küçüğü yendik, sıra büyükte. Tek başıma kocaman bir şey. Aa evet, bunları öldürünce e, kemik kostümleri öldürünce bunların şeyleri çıkıyor. Dirileriyle uğraşıyoruz. Şimdi de ölüleri çıktı ya. Arkadan da bana şey atanlar. Kaç kaç, şimdi bunda şey çıkarsa. Oo. Yani benim hayalimdeki biraz daha büyük devasa bir şeydi ama. Saldırın beyler. Gelin buraya. Hepsini şöyle toplu imha edelim. İki tane Voltic dev geldi şimdi. Ne diyor? Oyun çok kasıyor. Oyun kasıyor yalnız.
Oo, yıldırım vurdu. Ee, henüz bir kayıp vermiş sayılmayız ama. Saniyeler içinde yeniyoruz. Bayağı büyük devasa ordu topladık. Çünkü yüz kapasitemiz var. Biraz daha var var. Kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç. E, Voltik devler en güçlü. Oğlum Voltik devler en güçlü. Hayır. Hayır oraya değil. Oraya değil. Allah'tan hala şey var. He, vurun tamam vurdu. Oğlum Voltik devler en güçlü devler. Kaçsak iyi olur. Bir tane dev çıkaralım. Bu dev belki gidecek. Hayır. Hayır. Hayır durma. Durma. Ben kaleye giriyorum abi. Oğlum saldırın. Ben tutuyorum onları. Çok gücüm de kalmadı ki gerçi. Ya hayır. Evet. Sanırım ilk kaybımızı verdik. İlk değil. Bayağı madenci. Madenciler falan gelmiş. Ama biz yine yendik onları. Madenciler ne oldu? Abi bu ne? Çok kalabalıklar. Ee, bunların boyları da büyük. Kesin canavarlık güçlendirmesini almışlar bunu. O evet, ilk kayıplarımızı yaşamaya başladık. Giderek daha fazla gidiyor bizim ordu. seksen üç asker, yaralılar falan da var. Direnebilir miyiz bilmiyorum. En son boss'u yenmemiz de çok zor yani. Ne hala bir şey yok. Sürpriz saldırı falan bir şey yok yani. İki tane Spartalı bastım. Yeni devre geldi. Altınlar da altınlar da giderek daha fazla. Altınların yarısı neredeyse bitmiş. Gelecek mi yok? Gelmiyorlar nasıl olsa. Ne? Oh, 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 ne, ne? Ne? Sen şaka mısın? Üç tane final, üç tane final boss geliyor. Bize de bir tane Grifon. Oo, bir de e, yeni altın, yeni elit askerler gönderiyor. O bir fi- abi bildiğin üç tane final boss gönderdi. Uf, uf. Oğlum final boss çok zor. Gel bakayım sen final boss'u yenelim.
Final boss'lar da bizim e, devleri öldürmüş. Hmm. Al bakalım. Evet, bayağı bir kaybımız var. Neredeyse bütün SWAT'lar gitmiş. Neredeyse bütün SWAT'larımızı öldürmüşler. Şişmeyeseler. Al bunda. Neredeyse bütün, bütün SWAT'lar gitmiş. Evet, tüm SWAT'ları yemişler. İki tane, üç tane kalmış. Ee, ha, mugging falan da duruyor. Ama aga be. Bayağı da kaybımız, yaralımız falan var. Bir de iki tane de devimiz vardı. Onları da yemiş bu üç başı batmaya zukum yemeyiz. Tövbe tövbe. Üç, iki tane davımız, devimiz vardı. Bu üç şişmeyese yedi onlar. Ham yaptılar. Sucuklu yumurta yaptılar onları. Sucuklu dev yaptılar. Yok, yumurtalı dev. Kafam gitti benim. Aa. Ya ben ne zaman kaleye çekil, ben ne zaman geri dönsem bunlar hemen daha fazla ordu getirip sal. Bu ne oğlum? Sülal aşiret getirmişler. Hatta of, evet aşiret getirmişler. Bu gidişle koloni bile getirir bunlar bize. Gel bakayım buraya. Aşiretinizi de yeriz sizin. Ham yaparız size. Ham ham ham. Ham ham ham. Tamam, hepsini bir güzel yedik bitirdik. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun. Ee, oyun niye kasıyor? Ana! Ay! Abi bir sürü şey getirmiş. Ee, ne, ne? Ya tank zombi getirmiş işte. Öyle öyle işte. O, yani o orijinal ismi. Uh. Ee, canı çok az değil. Gel çabuk, gel çabuk. Ne diyor? Oh, yeni merişler de getiriyor en azından. İki tane getirmiş ama. Ha. Oğlum madenciler falan gitmiş. Oo, iki, üç tane devasa Kayrider çıkardı şimdi. Saldırın şu devasa Kayrider'lara. Tutturamadım şeyi. Çok kasıyor. Çok kasıyor. İyi de tutturamıyorum ki. Uf, çok kalabalıklar. Ya, tutturamadım. Hadi tuttur şunu, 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 turşu, turşu, turşu.
Kocaman da tırpanımız var. Kocaman cüssemiz var. Bir tırpan var. Eziyoruz vallahi tırpanımız. İşte Allah'tan gönderişlerimiz var bayağı. Hadi hadi. Hadi abla hadi. Abla biraz. Allah'tan ablalar da e, biliyor işlerini. Gel abla gel gel. Asayı yere e, bırakmadan e, şey ne oldu? E, göremiyorum zaten. Grifon yere vur. Grifon yere vurdu da. Yine birkaç tane zombi gönderiyor. Çok sıkıntı. Gel bakayım sen. Turşu yoktur. Turşu. Konuşan hıyar. yüz yirmi vuruyoruz kardeş. Gerçi az önceki e, Sparta bin falan vuruyordu. Bunu final boss'u bile yenebiliyor e, yeni gelen Blaze Watt mı öyle bir tane kostümler. Yok kardeş saldırsanıza. Hadi bir vurun kafalarına kafalarına vurun. Ne, ne diyor? Ne diyor? Anlamadım. E, bunlar mı getirmiş? üç beş tane bir şey getirmiş ya. Şunlar şeyler niye hala burada duruyor? Neyse neyse. Hadi. Gel bakayım sen. Nes, S, Sparta! Vuramadım. Ben demiş, ben sormuştum en zor misyonu oynayayım mı diye. Cevap gelmeyince ben yine oynayayım dedim. E, gittim aldım. E, zor misyonu açtım. It's Stone Giant. It's Stone Giants. Gel bakayım. Yeniyoruz valla bu biraz daha mı? Kaç ya. Kaç, kaç, kaç. Hayır, hayır. Oğlum abisini, babasını çağırdı. Oğlum babası, babasının kafasının bir kısmı gözükmüyor. Babasının kafasının bir kısmı gözük, ucu gözükmüyor işte. Oğlum tüm ekranı kaplıyor bu. Gerçi Leonard Klaus daha büyük, onun e, en en fazla eli gözük eli gö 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 gözüküyor. İyice sal iyice saldırıyor bunlar. E yeter.
Ben de saldırın askerler. Allah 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 Allah. Gel bakayım sen. Koçum sen, sen ne, ne alakası ne? Eyvah. Şu Sparta şeyini de kullanayım en iyisi. Oğlum çok kalabalık bir sürü zombileri çağırdı. Hadi. Oğlum. Şeye bastığımda da canı gözükmüyor ki. Hı. Oğlum sak. Hayır. Hayır vurma. Burada ama bir şey yapamadı. Oğlum sakın yere vurma, sakın yere vurma, sakın yere vurma, sakın yere vurma. Aferin, aferin, aferin. Akıllı şey, akıllı. İşte bu kadar. Bosslarını da yendik. Oh. Oh, oh. Tamam, bitti mi şimdi? Şöyle birkaç tane daha asker çıkaralım. Oğlum yalnız bayağı Spartalı birikmiş. üç yüz Spartalı. Oğlum biz ne bekliyoruz? Gidelim ya. Gelmiyorlar. Biliyor musunuz? Gelmiyor. Ben ne zaman şey etsem bunlar geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum en fazla ne getirebilirler ki? Şunları yendik biz. Kocaman boss'u yendik. Onun şeyi gitmiş. Oğlum bunlar niye hala duruyor? Kocaman boss'un şeyi bile hemen gitti bunların. Bunlar, bunlar hala duruyor. Bug'a mı girdi yoksa normal mi? Oğlum benim kapasite doldu artık. Son askerler de geliyor. Bence saldırın. Geceden kurtul diyordu da gece henüz bitmedi ki. Bitmek üzere aslında. Büyük ihtimalle son bir e, şey de getirip bitirecek. Sonra Bir de madenciler falan gitmiş. Madencileri yemişler. Neyse bir tane madenci gelsin. Bütün altınlar bir anda biterse altınsız kalmayalım en, en azından. Ben işimi sağlama alıyorum. Aga be. Aga be. Hatırlayan var mı? Oğlum bu ay niye yükseliyor? Benim kafam karıştı. Geceden kurtul diyor da. Kafam karıştı şimdi. Ay şuradan batacak. Ee, şuradan da güneş çıkacak normalde. E, hala gelmiyor bunlar. Dur şu bidonu. Yok sen değilsin. Onun başından bir hala falan mı? Bakıyorum. Hop. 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 Gel hadi. Gel. Hop. E, bunlar gelmiyor. Gelmiyor. Ben iki saattir boşuna bekliyorum kardeşim. Bayağıdır bekliyorum ama gelen giden yok. Bayağıdır bekliyorum ama hala bir saldırı veya benzeri bir şey gelmedi. Yok. Sanırım oyun bug'a girdi veya benzeri bir şey oldu. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.